Önce bir yatakta
Baba gitme.
Sehpayı. Rahatlar mısın? Hı?
Tamam.
Tamam.
Bu muydu? Bir tane adam diye. Baba. Buyurun lazım.
Ne koyacağım onu? Tamam, sen 2 saniye bekle. Bir dakika. Tamam mı?
Dokunma buraya.
Evet, var. Mutlu oldun mu? Soruyorsun. Ben Ahmet 6 aylıkken serebral palsi CP hastası tanısı konuldu. O günden beri Ahmet'le beraber fizik tedaviler, refleksolojiler, kök hücre tedavileri, değişik değişik doktorlar gezdik. İnşallah tedavi yöntemleri varsa daha da gezeceğiz bakalım. Yapmaya çalışıyoruz. Onun için gereken tedavi yöntemleri ne varsa, yeni çıkan ne olursa Değişik tedavi çeşitleri var. Yurt dışında var, bilmiyorum Türkiye'de var. Ama ne oranla yarayacak, ne oranla tedavisi iyi olacak onu bilmediğimiz için çok fazla gittiğimiz yer yok. Fakat nerede güzel bir tedavi falan olduğunu söyleyemezse biz de onun peşinden gidiyoruz zaten. Günlük gezmeyi seviyoruz. Mesela günlük çıkmak istiyor. Bazen tabii her gün çıkaramayabiliyoruz. Fakat bu engelliler için şart olan bir engelli ayakta durma sehpası. Her engelli, yani bir CP hastalarının mutlaka olması gereken bir şey. Günlük yarım saat, bir saat bunun içinde durması lazım. Ama Ahmet şimdi bununla gezerken sıkıntı yapmıyor. Çünkü gezmeyi seviyor. Demir doğrama ustasıyım. Şu alttaki arabayı bir günde yaptım. Üstteki şey de engelli ayakta durma sehpası da bir iki günümü aldı. 2 günde yaptım. Yani toplam 3 günde hepsi hazır oldu. Hızlıca açıyoruz.